Ankara Tanoto'dan herkese merhaba. Ben Tanoto Fiat Satış Danışmanı Azile. Bugün sizlere yeni Panda Hibrit serisinin gözdesi Panda Urban'dan bahsedeceğim. Bilindiği üzere otomotiv sektöründe hibrit giderek gelişen ve yaygınlaşan bir teknoloji haline geldi. Çevre bilincinin yaygınlaşması sektörün daha kullanışlı ve ekolojik araçlar üretmesine neden oldu. Fiat bu alandaki yerini çoktan aldı. Gelin hep beraber Panda Urban'ı yakından inceleyelim.
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
Fiat'ın A segmentindeki temsilcisi Panda'nın konfigürasyon listesine yeni bir motor seçeneği eklendi. 1.0 litrelik benzinli motora sahip Panda yeni hibrit teknolojisini barındırıyor. Ayrıca 70 beygirlik güç ve 92 Nm³ değerinde tork üretmektedir. Urban yeni hibrit motor, düşük yakıt tüketimi ve performansıyla dikkat çekiyor. Yeni 3 silindirli 1.0 litrelik motor, kalkış ve hızlanmalar esnasında bir kayış yardımıyla enerji sağlıyor. Yeni Panda Hibrit, diğer 1.2 benzin motorlu kardeşlerine göre 45 mm daha alçak tasarlandığı için aracın ağırlık merkezi yere yakınken daha dinamik bir sürüş sağlıyor. Yavaşlama veya frenleme esnasında ise hareket enerjisinden yararlanarak güç üretiyor ve üretilen bu gücü yeniden kullanılmak üzere 12 volt Li-ion bataryasına gönderiyor. Bu sayede enerji depolanıyor. Hibrit motorlu Panda kaputunun altında standart aküye ek olarak bir adet lityum iyon batarya bulunduruyor. Zarif ve kararlı bu aracımızın iç donanımı da oldukça kullanışlı. Sürücü, yolcu, perde hava yastıkları, Isofix çocuk koltuğu bağlantıları, City fonksiyonuyla yumuşatılmış elektrikli direksiyonuyla konforunuzdan ve güvenliğinizden ödün vermeden keyifli bir yolculuk için imkan sağlıyor. Araç içerisinde yer verilen farklı ebatlardaki 14 saklama gözü ihtiyaçlarınızı fazlasıyla karşılayacak seviyededir. Vücudu saran ergonomik koltukları ince bir tabakaya sahip. Böylece araç içerisinde ciddi oranda bir ferahlık sağlıyor. Ön torpidodaki büyük bir eşya gözü bu ferahlığı destekler nitelikte. Ayrıca araç kliması, yol bilgisayarı, elektrikli yan aynalar, kolay ulaşmanızı sağlayan manuel vitesi ve 225 litre bagaj hacmi bulunmaktadır. Ailemizin en küçüğü ve en yeteneklisi Fiat Panda Hibrit'i görmeniz için sizleri de Tanoto'ya bekliyoruz.
Premiumbeat.com.